Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SolidWorks eğitim videosunu göreceğiz. Daha önceden hatırlarsanız unsurlar kısmındaki katı modelleme araçlarını görmüştük. Şimdi bu videomuzda da bu görmüş olduğumuz komutları pekiştirmek amacıyla örnek çizimler yapacağız. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir tamburumuz var ve onu tutan burada yatak mekanizması var. Ee, burada görmüş olduğunuz montajın katı modellerini çizeceğiz. İlerleyen konularda montaj montaj unsurunu göreceğimiz için bu yapmış olduğumuz çizimleri montaj kısmında da kullanmış olacağız. Şimdi isterseniz e, unsurları bu tek tek çizmeye başlayalım. Burada isimlendirmesi de yapılmış. Yatak burç, bronz burç gibi. Şimdi burada e, isterseniz tabloyu çizmekle başlayalım. E, burada gen-, genel ölçüleri zaten yüz yirmi sekiz uzunluğunda ve elli altı genişliğinde olduğu görülüyor. on iki milimde burada kalınlığı var. Şu çıkıntı da iki milim. E, başlayalım isterseniz çizime. Şimdi SolidWorks'u açtım. Buradan yeni parça oluşturuyorum. Şimdi, e, burada üç düzlemden başlayabiliriz. E, ne demiştik? yüz yirmi sekiz uzunluğunda elli altıda genişliği vardı. Merkezde dikdörtgen oluşturuyorum. Akıllı ölçülendirmeyi aldım. yüz yirmi sekiz uzunluk, elli altıda genişlik. Evet. Şimdi yarı, e, buradaki radyuslara bakıyorum. Kenarlarda radyus var. Radyus on diyor. Kenarları on milim, e, radyus yapacağız. Şuradan seçiyorum radyus on milim zaten hazır seçili. Kenarları, noktaları tıklıyorum. Sağ klikle işlemi sonlandırıyorum. Şuradan da komuttan çıkıyorum. Şimdi on iki milim bunu, e, kalınlaştırabiliriz. Delikleri bu sıra, bu esnada da delebiliriz. Bakıyorum kademe yok deliklerde. E, bunları açalım isterseniz delikleri de. Aynı merkezde gösteriyor. E, bakalım otuz dört milim iki, iki merkez arası. elli altıdan çıkardık yirmi iki. E, yirmi iki yar-, yarısı on bir milim sağ, sağ ve soldan. E, o zaman burada, e, bakıyorum bir milim fazlalık kaymış oluyor merkezler arası. E, onun için şu, şu ölçüyü baz alarak gitmek daha iyi olur. Burada zaten, e, yüz sekiz genişliği vermiş. O zaman burada bir yine merkezden dikdörtgen çizip o dikdörtgenin noktalarına daireleri yerleştirelim. yüz sekiz otuz dört bir da, e, dikdörtgen çizeceğim.
yüz sekiz otuz dört dikdörtgeni çizdim. Şimdi buraya noktaları koyacağım. Gördüğünüz gibi çapları on milim, yarıçapı beş milim. Evet, dairelerimi çizdim. Tekrardan kontrol edelim. Şimdi burada yataklar var. Bir de tabla var. Şimdi bu tablanın üzerine yatakları monte etmemiz gerekiyor. Bunun için montaj unsuru olacağı için burada deliklerin hizalanması lazım. Bakıyorum burada delikler arası otuz altı milim diyor. Burada da otuz dört milim diyor. Burada bir e, çelişki var. Resimde bir yanlışlık var. Onun, ondan e, ötürü e, şimdi yataklardaki e, merkezler arası ölçüyü almak daha mantıklı olacaktır. Çünkü e, burada otuz altı milim, elli altıdan çıkarırsak yirmi kalır. on milim sağa, on milim de sola simetri olarak e, eşit dağıtılır. E, yani burada simetri olarak baktığımızda şu otuz altı milim ölçüsü daha uygun kalıyor. Ayrıca hani bu merkezden on milim e, yaptığımız radyus da tam merkezde örtüşmüş oluyor. Bunun için e, iki daire arasında otuz altı milim alacağız. Yani şu ölçüyü otuz altı yapıyorum. Evet. Bu ölçüleri, şey, bu dikdörtgenleri silelim. Şu dairelerin arasındaki e, kesik çizgileri de sildim. Şimdi kalınlığa bakalım. on iki milim kalınlığı varmış. Bunu on iki milim extrude edeceğiz. Unsurlara geldim. on iki yazıyorum. Enter'layıp çıktım. Şimdi şu kısımda bir e, kademe var. Onu yapalım. dört milim yüksekliğinde bir boşaltma. otuz sekizde genişlik. Şu yüzeyde çizim açıyorum. Şurada herhangi bir yerden dört milim yukarıya çıktım. Şu ölçüyü, çizgiyi dört milim yapıyorum. Sonra otuz sekiz milim sağa geldim. otuz sekiz yazdım. Aşağı indim, tam kenarı kestim ve noktadan bitirdim. Şimdi bunu ölçülendirelim. otuz sekiz milim zaten ölçümüz. Şurada dört milim yüksekliği vardı. Şimdi bunun merkezine uzaklığını vermemiz lazım. Yani otuz sekizin yarısı. Böyle on dokuz.
Evet, tam merkeze geldi. Şimdi bunu keseceğiz. Unsurlardan ekstrüzyonla kese geliyorum. Gördüğünüz gibi şuradan mouse'la tam dışarıdan çıkacak şekilde kestim. Ve kadememiz oluştu. Bakalım şimdi bir de onun üzerine iki milimlik bir e, kademe ekleyeceğiz. elli milim genişliğinde, iki milim yüksekliğinde. Yine aynı yerde çizim açıyorum. Burada normal köşeden dikdörtgen açabilirsiniz. Akıllı ölçülendirmeyi seçtim. iki milim kalınlık veriyorum. elli milim de genişlik. Şimdi bunun kenarının merkezden uzaklığı yirmi beş milim olacak. Evet, şimdi simetrik oldu parçamız. Buna ekstrüzyon veriyorum. Gördüğünüz gibi ters yönde. Bunu düzeltmek için şuradaki ok tuşlarına basıyorum. Bana da şu yüzeye kadar olsun istiyorum ben. Yüzeye kadar diyorum. Bana yüzeyi seçtiriyor. Şu yüzeyi seç diyorum. Sağa tıklıyorum. Ve e, kadememizi de oluşturduk. Evet, e, tablamız bu şekildeydi. Şimdi bunu kaydedelim. Tabi isterseniz bunun malzemesini değiştirebilirsiniz. Hani e, örneğin şimdi burada malzemenin özgül ağırlığı değişeceği için eğer hani çok kritik bir projede çalışıyorsanız burada e, önem kazanıyor. Malzemeyi düzenle diyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir kütüphane açılıyor. Burada SolidWorks'ün Alman standartları mevcut. Sonra burada e, normal materyaller var SolidWorks'ün kendi bünyesinde olan. Sonra burada e, e, şey malzemeler var. İnşaat malzemeleri, elektronikler, paketleme malzemeleri gibi sönümleyici elemanlar da içerisinde barındırıyor. Özel plastik malzemeler tanımlayabilirsiniz buraya. Ee, sonra biz burada bakalım. Dın malzemeleri var. Normal çelikler var. Çelikler içerisinde bulabiliriz diye düşünüyorum. bin yirmi çeliği, yumuşak çelik. I C bin yirmiyi seçiyorum. Burada zaten özgül ağırlığı, kütle yoğunluğu falan veriliyor. Uygula diyorum ve kapat diyorum. Gördüğünüz gibi burada malzememin rengi değişti. SolidWorks'un tanımlamış olduğu renk e, yüzeye e, tanımlandı. Şimdi kütle özellikleri var burada. Bakalım bir. Ne, ne e, e, kaç gram olacak? Şimdi burada kütlesi altı yüz on sekiz gram diyor. Bu gerçek bir hani gerçek özgül ağırlık e, yüklendiği için e, gerçekle uyuşan bir e, şey bu hesaplama. E, bu şekilde de özgül ağırlık şey kütlenin ne kadar olduğunu buradan ölçebilirsiniz. Aynı şeyi montajda da yapabilirsiniz. Şimdi bunu kaydedeceğim. Masaüstüne tablo olarak kaydediyorum.
Kaydetme yöntemlerine şöyle bir bakalım. SolidWorks parçası olarak kaydediyor. Standart P R T ya da şu şekilde uzantısı var. Solid P R T diye. En üstte zaten bunu kendi dosya cinsi olarak kaydeder. Sonra burada kullanacağımız diğer bir e, formatlar var. Mesela P D F formatına dönüştürebiliyoruz. Sonra D W G'ye dönüştürebiliyoruz. D X F yapabiliyoruz. eDrawing'den görüntüleyebiliyoruz katı modelimizi. Sonra I G S formatı var. Yüzey, sadece bunun yüzeyini alıyor. E, JPEG formatı. Sonra Parasolid var. Bütün SolidWorks sürümlerinde açılabiliyor. E, Step formatlarımız var. Step formatı da katı olarak alıyor bunu. Ve e, yani diğer şeylerde de açabiliyor programlarda. Step formatı yaygın bir formattır. Step iki yüz on dört ile iki yüz üç arasında çok büyük bir fark yok. İkisini de kullanabilirsiniz. Hiçbir e, şey e, farkı yok yani, öyle söyleyeyim. S T L formatı var. S T L formatı da yüzeyi mesh olarak alıyor. Meshlenmesi, mesh, meshlemesini yapıyor yüzeyin. Yani şöyle göstereyim. Üçgenlerden oluşan şu şekilde bir e, form oluşturuyor ve bunu isterseniz üç D yazıcınızda, printer'da yani basılabilir hale geliyor S T L formatı. Bu şekilde gösterebilirim. Kaydet yöntemleri de bu şekildeydi. Şimdi diğer parçamıza geçelim isterseniz. Ee, onu da bir sonraki videoda e, devam edelim.